Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Nerf'ü havaya sıkacağım. Bakalım ne kadar uzaklığa gidecek. Abi korkuyorum düşecek diye telefonda. Üçüncü kattayız yemin ederim. Dur. İyi tutmam lazım. Ha. Sıkıyorum ki. Oha. Oha nereye gitti? Nerede? Adam yola gitmiş arkadaşlar. Bakın göstereyim. Yolda. Almaya gidiyoruz. Hani almaya gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar apartmanda izliyoruz. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ayağımızla açıyoruz. İnşallah bir anlamıştır lan da. Gel. Aha şurada. Ya. Uh, aldık. Araba geçiyormuş tam daha şansa bak. Dur. Uy. Şimdi takıyoruz. Taktık. Gelin bak. Geldik. Gelmedik de. Çok. Bahçeye bakayım lan kim var kim yok diye. O güzeldi. Bir daha açacağım lan. Güzel dur. Lant kötü ha şimdi güzel. Uzağa gidiyor. <laughs> O ben göremedim lan ne kadar hızlı gitti.